yirmi beş e, Temmuz iki bin on altı tarihli altı yüz altmış sekiz e, sayılı kanun hükmünde kararnameye dayanarak yaklaşık on gündür gündemimizi meşgul eden bazı radyo ve televizyonların hukuktan, yasalardan, anayasadan yoksun, hatta onlara aykırı bir biçimde kapatılmasıyla ilgili olarak partimizin vermiş olduğu önerge lehinde söz almış bulunmaktayım. Bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, altı yüz altmış sekiz sayılı kanun hükmünde kararnameden söz ettik ama burada daha önce Radyo Televizyon Üst Kurul üyeliği yapmış biri olarak ifade edeyim ki Türkiye'de anayasal kurullardan biri Radyo Televizyon Üst Kurulu'dur. Ve Anayasa yüz otuz üçe göre RTÜK'ün gerek müteşekkiliyeti gerekse göreceği iş ve işlemlerle ilgili çok açık tanımlama yapılmış. Buna bağlı olarak altı bin yüz on iki sayılı yasa çıkarılmıştır. Bu yasaya göre Türkiye'de yayın yapacak olan görsel ve işitsel yayın organlarının tamamı RTÜK tarafından lisanslandırılır ve bunlar yayın hayatı boyunca RTÜK dışında herhangi bir kurum, kuruluş, mevki tarafından müeyyideye, müeyyide ile karşılaşamazlar. Herhangi bir şekilde kapatılmaları söz konusu olamaz. Bakın, çok açık bir şekilde anayasa hükmünden söz etmekteyim. Yani altı yüz altmış sekiz sayılı kanun hükmünde kararnameye dayanarak bu radyo ve televizyonların kapatılması çok açık bir anayasaya aykırılık teşkil etmektedir. Bu ya değilse kanun hükmünde değil, anayasa hükmünde bir kararname gibi oluyor. Geçen hafta meclis resepsiyonunda bir muhabirin sorusuna cevaben RTÜK'ten de sorumlu Başbakan Yardımcısı Sayın Kurtulmuş ibretlik bir cevap veriyor. Neymiş? Kapatılan radyo ve televizyonlarla ilgili olarak raporları RTÜK'ten isteyeceğiz. Gerekirse tekrar durumlarını değerlendireceğiz. Sayın Bakan, birileri size anayasayı veya yasayı yanlış anlatmış. Çünkü önce rapor istenir, işlem yapılır, daha sonra tasarrufta bulunulur. Siz önce kapatıyorsunuz, daha sonra rapora bakalım diyorsunuz. Ben dört buçuk yıllık görev sürem boyunca böyle bir ibretlik kararın altına imza atılmış herhangi bir RTÜK kararıyla karşılaşmadım. Bakın, burada lisanslamayı bir televizyon veya radyonun kuruluşunun yetkisi de anayasal olarak RTÜK'tedir. Onun kınama, uyarı, idari para cezası ya da lisans iptali yetkisi de RTÜK'tedir. Bu anayasanın amir hükmüdür. Bu sebeple kanun hükmünde kararname çok açık bir biçimde ayan beyan anayasaya aykırıdır. Bir diğer husus, Özellikle ifade etmek isterim ki şu saatlerde, şu dakikalarda İ M C T V yine korsanvari bir biçimde polis tarafından basılmış, dün yayını durdurulan İ M C T V'nin mallarına el konularak bu malların T R T'ye götürüleceği şu dakikalarda beyan edilmiştir. Ya Allah aşkına şimdi soruyorum, bu devlet bir haydut devleti midir? Burada hukuk yok mu? Yasalara, anayasalara aykırı olmak bir iktidarın aldığı oyla göz ardı edilebilir mi? Bu nasıl bir gasp ve ganimet kültürüdür ki yasa, anayasa, yargı kararı olmaksızın bir televizyonun, bir yayın organının mallarına el konuluyor, gasp ediliyor, ganimet kültürüyle alınıp başka bir yere veriliyor. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bunu muhtemelen iktidar yetkilileri de biliyordur. İç hukukta olmasa bile uluslararası hukukta mahkum edilecek bu kararların altına imza atmak ancak bir garabet olabilir. Ve ifade edelim ki er geç bu kararlar mahkum edilecek ve açılan davalarda bu kararın altına imza atan siyasi iktidarın mensuplarından rücu edilmek üzere bu mallar ve nakdi aynı bütün varlıklara tekrar iade edilecektir sahiplerine. Değerli milletvekilleri, bakın herkes kendine göre demokrat. on beş Temmuz gecesi televizyonları C N N Türk'ü ve T R T'yi basanlar ile son iki gündür radyo ve televizyonları basan haydut anlayışın arasında hiçbir fark yoktur. Çünkü darbecilerin fiilleriyle iş ve işlem gören bir siyasi iktidar gerçekliğiyle karşı karşıyayız. on beş Temmuz gecesi de televizyonlar basıldı. Son iki gündür de televizyonlar basılıyor. Ama on beş Temmuz darbecilerinden artı bir yanınız var. Onlar mallara el koymadılar. Sadece yayın durdurmak istediler. Bir talan kültürüyle oradaki malları dağıtıp yerle bir etmediler. Veya dün özellikle Özgür Radyo'da olduğu üzere bir kadın televizyon çalışanının bir kadın çalışanı saçından sürüklenerek götürülüp gözaltına alınmadı. Evet, siz yeni Türkiye'den böyle gurur duyabilirsiniz. Sizin gurur duyduğunuz Türkiye'nin demokrasi kalibresi ve anlayışı bu olabilir. Ama ben ifade etmek isterim ki, bakın değerli milletvekilleri, dün Balyoz ve Ergenekon gibi davalarda haksız bir şekilde tutuklanan gazeteciler vardı. Ve iktidar mensupları ne diyordu? Onlar gazetecilikten tutuklanmadılar. Bilmediğiniz durumlar var diye o gazetecilerin tutuklanmasını meşru görüyordu.
Bugün yine aynı gerekçe. Neymiş? Gazetecilik veya yayıncılık faaliyetlerinden ötürü değilmiş. Baskıcı devletler her dönem için demokrasi mücadelesi verenleri terörize etmelidirler ki kendi faşizan yöntemlerine meşruiyet alanı sağlayabilsinler. Ve bugün sessiz kalanlar veya destek verenler bu ülkenin karanlık geleceği için katkıda bulunduklarını unutmamalıdırlar. Ve bugünlerde kapatılan T V kanalları ifade ve basın özgürlüğünü çok fazla aşan bir gerçekliğe tekabül etmektedir. O da şudur: Kürt'e dair ne varsa bir saldırı altındadır. Bakın, Kürt'e dair ne varsa iktidarın saldırısı altındadır. Belediyesi hedeftir. Dernek ve sendikaları hedeftir. T V ve radyoları hedeftir. Öğretmeni ve öğrencisi hedeftir. Kürdün vekili de asili de hedeftir. Yaşlısı da bebesi de hedeftir. Son bir yılda bu iktidar döneminde bunların hepsine şahit olduk. Ama şunu ifade edeyim. Eğer bir Türkiye aydını olarak kendini addeden, bir Türkiye sevdalısı olarak kendini addeden siyasetçi kim varsa işe vurgunun yapıldığı yerden başlamalıdır. Bu anlamda ben özellikle Fransız aydın Sartre'dan bir alıntıyla konuşmama devam etmek istiyorum. Sartre, saldırı altında olan Cezayir işgaline ve saldırılarına, o dönemki Fransız faşizmine dönük şunu söylüyor. Başta hiçbir şey bilmiyordunuz. Buna inanmaya razıyım. Sonra şüphe duymaya başladınız ve artık biliyorsunuz. Ama gene de suskun kalıyorsunuz. Sekiz yıllık bir suskunluk artık zarar verir. Hem de boş yere zarar verir. İşkencenin kör edici parlaklığı gökyüzünün en yüksek noktasında tüm ülkeyi aydınlatıyor. Bu parlak ışık altında tek bir kahkaha bile artık samimi çıkmıyor. Öfke ve korkuyu maskelemek için boyanmamış tek bir yük, tiksintimizi ve suç ortaklığımızı ele vermeyen tek bir hareket yok artık. Bugün nerede iki Fransız buluşsa aralarında ölü bir beden var. Biri mi, bir mi dedim? Fransız vaktiyle bu ülkenin bir adıydı. Ama bugünden itibaren bin dokuz yüz altmış bir itibariyle Fransa bir ülke adı değil, bir psikonevroz hastalığının adıdır. Aynı şeyi Türkiye için söylüyorum. Yeni Türkiye safsatası altında bir ülke özlemini bu kitlelere yutturmaya çalışanlar aslında Türkiye'yi bir ülke ismi olmaktan çıkarıp bir psikonevroz hastalığı ismine dönüştürmeye çalışıyorlar. Buradan hareketle değerli milletvekilleri, bakın Kürt'ün kapatılan televizyonlarıyla ilgili Govend T V, halayı yasak, Zarok T V, çocuğuna çizgi film yasak, müzik kanalı yasak, haberi yasak. Gerçeklerden bu kadar korkan. Bakın çocuğun çizgi filmi önünde duyacağı hazdan bu kadar korkan bir ülke rejiminin medya veya basın özgürlüğü bir yana, ülke olma kimliğini giderek kaybettiğini, Ve toplumsal muhalif bütün kesimleri hedef altına, hedef haline getirdiğini unutmayalım. Yine unutmayalım ki bugün Kürdün dışında sessiz kalanlar Nazi zulmü altında sıranın en son geldiği rahibin kaderinden kurtulamayacağını bilmelidir. Sıra birilerine geldiğinde artık onlara destek verecek, onun feryadını duyacak kimse kalmayabilir.